İşte arkadaşlarımız, yemeğimiz şöyle suyunu tam çektirdik ve sebze yemeğimiz, türlü diyelim buna, sebze yemeği diyelim. Bütün kardeşler birleşti. Burada tatlı bir lezzet oluşturdu. Günlük olarak zevkle sizler de evinizde pratikte yapabilirsiniz bu yemeğimizi. Afiyet olsun. Günaydın, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yaz, yaz aylarının vazgeçilmezi pratik bir yemek yapacağım. Sebze yemeği, türlü diyelim, sebze yemeği diyelim. Şimdi yağımızı koyacağız. Evde olan bütün sebzeleri, fasulye, soğan, patlıcan, biber, patates, domates. Şöyle tatlı bir günlük evimizin vazgeçilmezi, yaz aylarında sıkça yaptığımız sebze yemeği. Ve öncelikle yağımızı erittik. Tereyağı benim. Soğanımızı kavuracağım. Çok az. Sonrasında da taze fasulyemizi koyacağız. İkisi birlikte hafiften şöyle bir kavrulacaklar. Hepimizin evine yaptığı günlük yaz yemeği diyelim buna. Fasulyemizi soğanla birlikte hafiften şöyle bir soteledik. Sonrasında da şöyle al biber, çarliston biber, bütün sebzeleri bugün şöyle bir harmanlıyoruz. Bunu da biraz pişireceğiz, kavuracağız. Sonrasında diğer malzemelerimizi, buna sarımsak da koyanlar oluyor ama biz sevmediğimiz için bu şekilde günlük zevkle yenilebilecek bir yemek yapacağız. Sonrasında da patlıcanlarımızı koyacağız. Bugün bütün kardeşleri birleştiriyoruz bir tencerede. Hem pratik hem de bir o kadar da lezzetli bir yemek. Yazın sebze yemeği. on dakikamızı almıyor pişirme süresi. Şimdi biraz tuzumuzu ilave edelim.
Ocağımın altını kısıyorum. Kısık ateşte çok az bir suyla, çünkü sebzelerin suyu da oluyor ve bunu tamamıyla böyle yağ kıvamına suyunu çekinceye kadar pişiriyoruz. Şu an patateslerimizi koyuyorum. Patatesleri en üste koyuyorum çabuk piştiği için. Ama şöyle bir harmanlayabiliriz de. Ve şöyle domateslerimizin kabuğunu soymuyorum ben. Çünkü kabuğunda da var renk veren özellik. Şu şekilde yemeğimizi afiyetle kısık ateşte pişirerek, bakın hiç kesintisiz paylaşacağım. Malzemelerim şu an üç dakika, yani üç buçuk dakikada anında hazırladım. Hani bunları ocakta yıkamam vesaire, suda yıkamam. Bir beş dakikada öyle olsun. sekiz dakikada bütün malzemelerimi aldım ve şu an ocağa koydum. Şöyle çok az bir su, yani bir bardaktan daha az aslında. Çünkü sebzelerin de suyu çıkacak ve tenceremi kapatacağım. Bunun kendi kendine pişi-, pişmesini bekleyeceğiz kısık ateşte. Afiyet olsun hepimize. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir bardak su ki bu beş dakikadır kaynıyor. Fazla bile geliyor. Sebze yemeğini mümkünse az suda ve kısık ateşte pişirelim.